Türkiye-Ermenistan sınırına yaklaşık 5 kilometre mesafedeki Kars'ın Digor ilçesinde robot turnuvasına katılan öğrenciler büyük bir başarıya imza attılar. Bilim Kahramanları Derneği'nin Bilim Kahramanları Buluşuyor projesi kapsamında Ankara'da düzenlenen turnuvaya katılan Kars'ın Digor ilçesi öğrencileri 5. oldu.
Konya'sını Kars'tan geldiler.
Kızlar hadi.
Doğu'nun yıldızları.
Haydi başlatıyorum.
Kars'tan geldiler. Kars soğuk değil mi? Ama siz alışkınsınızdır. Biz gitsek vallahi donarız.
Öğrencilerin kendilerinin müdahale etmemesi ve öğretmenlerinin de müdahale etmeden belli bir süre içerisinde bu gösteriyi sunmalarıydı ve bunu da başardılar. Öğrenciler çöpe çözüm, çöple çözüm sloganıyla yola çıktılar ve çevre bilincinin oluşturulması için farkındalık yaratarak bu projede görev almanın mutluluğunu da yaşadıklarını belirttiler.
Ankara'da düzenlenen robot yarışmasında 5. olduk. 5. Olduğumuz için çok gururlandım. Kendime ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şu robot yarışmasına katıldığım için de bir zevkti. Bu robot yarışmasında arkadaşlığı, paylaşmayı, bilgi sahibi olmayı öğrendik.
Biz gördüğünüz gibi bu masadaki görev modellerini robotumuza yaptırıyoruz. Bunu robotumuz nasıl yapıyor derseniz, robotumuz bizim bilgisayarda ayarladığımız programlamaya göre şu görev modellerini yapıyor. Örneğin mesela arkadaşlarım şimdi kaplumbağa poşeti almayı görevlendiriyor robotla birlikte. Şimdi gördüğünüz gibi robot gidip o kaplumbağa ve poşeti alıp şu üst alanın içine koyacak. Biz evet güvenli bölgeye alacak.
Güvenli bölgeye.
Biz herhangi bir şekilde elle müdahale yapmıyoruz. Yarışma esnasında bir yere takıldığında dokunursak ona dokunma cezasını alıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi robotumuz uçak modelini alıp güvenli alana getirecek ve bu görevi de başarılı olarak yaptı.
Bu masa üzerindeki her bir görev modeli birer plastik atıktır. Bu plastik atıkları geri dönüştürülmek üzere farklı yerlerde toplanılıyor. Örneğin kompost modelindeki dışarı çıkan kompost güvenli alana getirilerek geri dönüşüm yaptırılmış oluyor.
Bu projeye katılmak beni çok mutlu etti. Üstelik Ankara'ya gidip turnuvamızda 5. olmak gururumuza ayrı bir gurur kattı. Çünkü burası böyle ilk defa katıldık ve orada özel kolejler, fen liseleri varken biz böyle bir çalışma yaptık. Projemizde çöpe çözüm, çöple çözüm projemizde daha iyi şeyler olduğuna inanıyorum. Çünkü çevreye karşı duyarlılığımız arttı. Arkadaşlarımızla daha iyi arkadaşlık, fikir alışverişleri, birbirimizin fikirlerini tanıma yöntemleri bulduk.
Digor'dan Ankara'ya böyle bir projeyle gitmek, orada da 5. olmak size neler kazandırdı?
Bizi öncelikle çok büyük bir derecede gururlandırdı ve çevremize olan görevlerimizi daha iyi öğrendik. Nasıl davranacağımızı öğrendik çevremize karşı. Arkadaşlarımızla bilgilerimizi paylaşmayı.
Nereleri gezdiniz?
Anıtkabir'e gittik, müzelere gittik, gezdik yani.
Yani
Bu masanın üzerinde gördüğünüz birkaç görev modelleri var. Biz de bu görev modellerini yapıyoruz.
Bu robotu bir alalım. Yani alabilir miyiz?
Hı.
Evet, bunu bir tanıt bize.
Bu robot
Neler var mesela burada, sensörler var değil mi?
şuradaki mesafe sensörü uzaklık mesela 30 santim istediğimizde programda ayarlayabiliyoruz.
Var değil mi?
Şuradaki mesafe sensörü uzaklık mesela 30 santim istediğimizde programda ayarlayabiliyoruz bunu. Sonra burada içte gördüğünüz gibi iki çift motor bulunmaktadır burada. Şuradaki gördüğünüz gibi buradaki motor da hareket ettirmeyi sağlıyor, indirmeyi, kaldırma gibi.
Bunu burada nasıl ayarlıyorsunuz? Gideceği noktaya nasıl gidiyor?
Şu çizgilerden, kırmızı çizgilerden ve şurada gördüğümüz açılardan yararlanarak ayarlamamızı yapıyoruz. Şu gördüğünüz görevi yapacak.
Ne yapacak orada şimdi?
İşte şimdi geldi, kamyonu aldı. Sarı kutuyu aldığı için 50 puan kazandı. Sarı kutuyu rayın doğusuna doğru götürdüğü için de 60 puan, toplamda 110 puan almış oldu.